Saadet Partisi İl Kadın Kolları adına konuşma yapan Beytiye Ekinci, şu an dünyanın 80 ayrı bölgesinde İslam coğrafyası başta olmak üzere iç savaş, çatışma ve kaosun hakim olduğunu söyleyerek Birleşmiş Milletler kaynaklarına göre 52 milyon insanın açlık, yoksullukla mücadele ettiğini söyledi. Saadet Partisi İl Başkanlığı adına konuşma yapan Beytiye Ekinci ülke gündemini değerlendirdi.
Saadet Partisi olarak bizler modern kölelik düzenini dediğimiz bu düzene karşıyız işte. Biz bu yüzden adil bir dünya istiyoruz. Adil bir dünya içinde önce adil şartlarda olan Türk insanının yaşamasını istiyoruz. Yani adil düzenle yönetilen bir Türkiye istiyoruz. Adil düzenle yönetilen Türkiye, adil düzenle yönetilen bir dünyanın aslında habercisidir. Bunun için de elimizden gelen gayreti sarf ediyoruz. Bu yüzden her türlü zulme karşıyız. Her türlü sömürüye karşıyız.